Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Emekliye çifte zam, SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşlarında ne kadar artış olacak? Gözümüz kulağımız bu haberlerde ve gelen en küçük bir haberi bile sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Kusurumuz olursa affola diyerek haberimize başlıyorum. Milyonlarca emekliyi ilgilendiren maaş zamları detayları belli oluyor ve Ocak ayında emeklilerin hem maaşlarına hem de ek zam yapılabileceğini söylediler. Masadaki formül ise düşük maaşlarda daha yüksek zam yapılması şeklinde. Peki SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşlarında ne kadar artış olacak? İşte haberimizin detaylarında milyonlarca emekliyi Ocak ayında hem maaşlarına yapılacak zam hem de ek zam heyecanı tabii ki sardı ve hepimiz merak içindeyiz. Düşük maaşlılara daha yüksek zam yapılacak şekilde pek çok formül masada. İyileştirmenin zamların ödeneceği ocağa yetiştirilmesi bekleniyor. Detaylarımız şu şekilde. Başkan Recep Tayyip Erdoğan bunları sunulacak, Başkan Erdoğan'a sunulacak ve memur emeklilerinin memurlara yapılacak ek zamdan yararlanması beklenirken SSK ve Bağ-Kur emeklileri için de pek çok formül gündemde. Yıllık TÜFE formülü SSK ve Bağ-Kur emeklileri Ocak'ta 6 aylık enflasyon oranında zam alacak. İlk formüle göre bu zammın üzerine bir refah payı eklenerek yıllık enflasyona eşitlenmesi söz konusu olabilecek. Örneğin yani şöyle açıklayayım ben sizlere. Piyasa katılımcıları anketinde mesela 23.85'lik yıl sonu enflasyon tahminine göre 6 aylık TÜFE yani emeklilerin zam oranı %14.2 olacak. Yıllık enflasyon formülü hayata geçirilirse bu zam %23.85'e tamamlanabilecek. Yani 14.2'den 23.85'e tamamlanabilecek. Bir de bu çok önemli. Bunu çok araştırıyoruz. %40 formülü var. Yıllık kümülatif artışın %40'a ulaşabileceği de konuşuluyor. SSK ve Bağ-Kur emeklileri Temmuz'da %8.45 zam almıştı. Zamın %40'a tamamlanması formülü hayata geçerse Ocak'ta emeklilere %29.1 zam söz konusu olacak. 6 aylık enflasyona göre SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin zammı %14.2 çıkarsa %13.3'lük ek artış yapılabilecek.
Ve bir de seyyanen zam formülü var. SSK ve Bağ-Kur emeklilerine ek zammın seyyanen olarak belirlenmesi de gündemde. Buna göre SSK ve Bağkurlulara 6 aylık enflasyona ilaveten belirlenen tutarda seyyanen artış yansıyabilecek. Düşük maaşa yüksek artış var bir de emeklilere yapılacak ilave zammın kademeli olması planlanıyor. Yani düşük maaşlılara daha yüksek zam yapılması düşünülüyor. Burada oransal ya da seyyanen zammın maaşa göre farklı uygulanması ya da 1500 liraya yükseltilen taban aylığın artırılması söz konusu olabilecek. Şimdilik haberlerimiz bu kadar. Abone olup bildirim zilini açın lütfen. An be an gelen her türlü küçücük bir haberi bile sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz ki bir fikriniz olsun, zamlar konusunda bilgilerimiz olsun diye aktarmaya çalışıyoruz. Tekrardan söylüyorum, kusurumuz olduysa affola diyoruz ve hoşça kalın, saygılarımızla eğiliyoruz.